Sıra gövdesinde. Şişman mı olsun, zayıf mı olsun kuşumuz? Peki. Hmm.
Bırak bırak. Gel. Tut yardım et. Al sen şu dergileri.
Aldım. Wow. Yetenekli sevgilim benim. Mükemmel oldu bence.
Sıkı tut da kaçmasın bir yere.
Ben de senin için ufak bir şey yaptım. Ufak ama etkili.
Melis, yemek saati.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Yeni mi geldin?
Hı hı.
Aslı ben.
Melis.
Burada yemekler pek güzel değildir, haberin olsun.
Olsun. Zaten iştahım yok.
Sabah kaç çıktın?
Söylemediler.
Ben çaktırmadan baktım. kırk üç kiloyum. Geldiğimde otuz dokuzdum biliyor musun?
Gerçekten mi? Ben de elliydim ama şimdi kaçım bilmiyorum.
Elma yesene, çok güzel. Hem altmış kalori.
Bir şey soracağım. Eğer ben yemek yemezsem burada, yani yememeye devam edersem eğer.
Ne yapacaklar diye soracaksın. Hiç o şeyler yapmıyorlar. Tüp takacaklar. Bak, Buradan seni besleyecekler yaşatmak için. Ben de başta öyle bakmıştım ama sonra alıştım. Zaten çıkacak bir iki güne. Bir kilo daha verirsem beğendiğim çocukla sinemaya gidebilirim. İki kilo daha verirsem arkadaşlarımla havuza girebilirim. Üç kilo daha verirsem mutlu olurum. Ama işte öyle olmuyor. Olmadı da.
Ne değişti peki şimdi?
Ben değiştim. Ne olursa olsun yaşamak çok güzel Melis ya. İnsanların büyük sorunları var. Çözümsüz sorunları. Ama bunun çözümü bende. Zaten başıma ne geldiyse bu kontrol manyaklığımdan geldi. Ama bir gün kendime dedim ki, Aslı saçmalama, kendine gel. Sen bu hastalıktan daha güçlüsün. Kendin yaptın bunu. Kendini nasıl böyle hasta ettiysen şimdi öyle iyileşeceksin. Sen bu hastalıktan daha güçlüsün. Kendin yaptın bunu. Kendini hasta ettin. Ama şimdi iyileşmek zorundasın. Kendini nasıl böyle hasta ettiysen şimdi öyle iyileşeceksin.
Ya tabii. Kolay da öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.